Ee, merhaba arkadaşlar. Size bir ifşa videosu atacağım Davut hakkında. Davut, atabilir miyim kardeşim benim?
Tabii ki atabilirsin Mertcan.
Ee, Davut'un <laughs> Davut açısından
Biraz kötü olacak ama neyse hadi. Ya en azından kötü olmadı diyelim.
eski video e, <laughs> lan amına koyayım bak ya. Bak bak ya. Ee,
Mertcan şimdi ben o cevabımda verebileceğim en iyi cevabı vermedim mi abi?
hayır abi, bence en kötü cevabı verdin.
Ne? Evet deseydim daha kötü olacaktı sonucu.
Zaten evet. Aa, bir dakika.
Hayır dedim oğlum ben.
Ya ben şöyle çelişkili şeyleri karıştırıyorum demek ya. Bak V dört mü? Ha.
Evet.
Tamam işte ee, ben atayım onu. Davut kardeşimizin de ismi var. Ama dalga amaçlı ve eski video. Zaten mikrofon falan da değişik. Bayağı eski bir video. Yani Davut'un geçmişi geleceğini değiştiriyor.
Ya bir kes sesini ya Mert.
<laughs> Tamam kardeşim.
Dur bende de vardı.
<laughs> Sende de mi var?
Tamam beyler.
Dur ya.
Tamam tamam. Ben de size bir beş yüz tane fotoğraf ifşası atacağım.
<laughs> Ş- Bak kardeşim benim...
beş yüz tane.
Of lan, atmıyorum o zaman.
<laughs>
Ama ben onaylarsam bak, sen onayladın bunu. Okey.
Artık onaylaman gerekiyor Mersin'de yani yok.
Ee, ifşanın şeyine göre onaylayabiliriz.
Bu ne oğlum?
Neyse, Allah'a emanetsiniz. Ay. Konuşamadım lan. Allah.
Allah versin dedim lan.
<laughs> Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Aa, lan amına koyayım, vuramadım. Heh.
Adam bana yazıyor siz hiç, dur bir saniye.
Davut.
Siz hiç ego abi sus amını siktiğim bir sus.
Bak siktir et Davut, siktir et. Bak soruyu sorduğum anda bir saniye bak.
Bir sus sordum soruyu soktum boruyu Mert bir sus ya.
<laughs> Oy.
<laughs>
<laughs> Bak soruyu sorar sormaz bir saniye içinde cevap vereceksin. Yemin et lan, Allah çarpsın desene bir.
Niye yemin etsin oğlum bunun için?
Hadi. Hayır yani seri cevap verecek mi vermeyecek mi? Ben onu merak ediyorum şu an gayet.
Tamam, adam yemin etmez bunun için.
Ya ya. <laughs> He? Davut.
La.
Bir saniye ya bir saniye abi.
Davut.
Bir saniye oldu.
Harbiden ha Davut, bu kadar beklersen bir saniye bir saniye diye sorudayken olmaz.
<laughs>
Hadi Davut.
Tamam sor amına koyayım.
Yemin et lan.
Ya <laughs> götünü sikeyim.
<laughs> Hadi bak.
Sorma kanka sorma cevap.
Soracağım da soracağım.
Tamam sor o zaman.
Hadi seni benden başka siken oldu mu?
Hayır sikmedi. Ne tamam.
Hayır dedi. Hayır. <laughs> Dur ben başta kendi sorduğumu anlamadım.
Abi ya evet desem şimdi daha da kötü olacak.
Hayır desem bir tek ben sikmiş oluyorum.
Aynen, kurtulduk en azından. <chuckles> Ya, e En azından yabancıya gitmedim oğlum.
Ben neden kurtuldun? Benimki daha iyi.
Ne yapayım?
Evet.
He.
Oğlum ama dilime düştün ha. Bok yedin sen.
Şey gruba bir tane çocuk ekledim.
Tamam, tamam.
Arasana onu ya. Gelsin.
Evet beyler, bu videoda Davut bunu kendi ağzıyla ifşa etti.
Hay amını sik.
<laughs> Sonraki video <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Davut yarrağı yedin oğlum sen.
Ya bir sus ya.
Oğlum bak, gideceksin bana beş lira bir şey yatıracaksın, böyle beş lira çekeceksin abi. Ne beş lan, elli lira amına. Yoksa gitti bu, gitti yani. Adın, adın yalamaya çıkar yemin ediyorum ama.
Ne diyorsun ne? <laughs>
Yalamacı Davut diye gezerler.
Geliyor mu sesim Samet?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Tamam.